Evet Meliha, anlat kızım. Neler yaşadın, neler gördün Erzurum'da?
Soğuk. Çok soğuk.
Soğuk mu?
Evet.
Okul nasıl gidiyor? Arkadaşlarına alıştın mı?
Hayır, alışamadım. Bura çok güzel.
Vay be. Orada nasıl arkadaşların? Genelde Erzurumlular mı? Başka şehirlerden gelen yok mu? Aynı senin gibi asker çocuğu falan.
Bir tane erkek var. Bir tane Maraşlı.
Hı?
O var sadece, başka da yok. Maraşlı.
Ma o da mı Maraşlı? Şimdi öğretmen nasıl? Adı ne?
Ze şey.
Esra.
Esra.
Şimdi bizim sınıf maç oynamaktan kesin Meliha'yı görmezler.
Bayan mı? Nasıl, genç mi?
Ee, Esra öğretmenimiz orta yaşlarda hocam.
Hı.
Böyle daha da genç de değil o kadar.
Tecrübeli.
Bir şey diyeceğim, şu an bizim erkeklerin
Tecrübeli.
İyi ya Allah.
açıklaması olduğu için şu anda Meliha'yı görmüyorlar bile. Hayır, iki yıllık arkadaşı var.
Evet, devam et. Anlat bize.
Dört yıllık. Üç. Evet, şimdi dördüncü sınıfta.
Erzurum soğuk demek, başka?
Şey güzel ama şey ya, arkadaşlarımız.
Dört yıl bir gün. Hayır.
Hiç böyle gezme şansınız oldu mu?
Oldu hocam, gezdik her yere.
Bu Palandöken falan var benim bildiğim, aklıma gelen.
He, tam oraya
Merkezleri var, evet.
Böyle bu cami, meşhur bir camisi var buranın.
çok yakınız biz.
Çifte minare mi?
En son yaz tatilinde gördüm.
Çifte minare, evet evet evet.
E, orası Erzurum'da mı o?
Aha, Erzurum'da.
Ben de çarşıda
Hmm, oralar var.
Evet, Kur'an kursunda gördüm.
görmüştüm.
Başka Erzurum'da ne var?
Çarşıda görmüştüm.
Başka bir yerde görmedim.
Ben askerlik vesilesi sadece geçtik otobüste. Hiç gezmedim.
Bir hafta boyunca sen burada okusan.
İçinden geçtik. O şekilde.
Meliha sen gel burada okusan olmaz. Erzurum'a git.
Güzel bir şehir ya, sakin bir şehir.
Erzurum çok soğuk,
Evet. Bu Maraş'a göre mi?
Sakin.
hasta olursun zaten.
Evet, Maraş'a göre bayağı sakin.
Gidene kadar e, bak burada
Maraş'tan da küçük hocam.
Ama çok
biz yaz, yaz
Hmm, küçük.
durup geri geliyor.
yaşıyoruz.
Küçük küçük.
Hmm.
Meliha biz burada
Gerek.
Erzurum büyükşehir belediye herhalde.
yaz yaşıyoruz. Sen burada kalabilirsin. Burası
Büyükşehir mi?
Büyük şehir ama yani Maraş daha gelişmiş bir şehir oraya göre.
çok soğuk. Sürekli hasta olursun. Tavsiyem sana.
Hmm. İnşallah iyi olur.
Burası çok sıcak. Bence çarşı.
Meliha kendine iyi bak kızım. Her zaman bekleriz.
Tamam. Tamam.
Müsait olduğunda.
Tamam.